Online değildi ki. Koç ne zaman gelecek bilmiyorum kardeşim, ne zaman gelir. Belki Esa'dan sonra gelir herhalde. Ha, şu anlık her şeyi ben hallediyorum. Prag'ından tut, taktiğinden tut, analizini tut, her şeyi. Yorgunum zaten, açmayacaktım da ne bileyim açayım dedim size muhabbet sohbet diye. Geleceğim maça.
Cidden koç mu yoksa öylesine mi koydular? Oğlum gerçekten koç olmasa koçmada nasıl girsin? Yanlış mıyım Kero?
Ya trolleme milleti ya. Aa.
Aa ayol. <laughs> Ne oluyor be burada? Oğlum ben size ne dedim? Power'dan, Power demişim. Turko'dan taktikleri aldım demedim mi kanks? Kanka rahatta kalın. O sırayı boşuna atmadım ben. <laughs> Story'mi görmeyenler için Instagram Hüseyin Kabişteki seri story'me bakın kanks.
Ananı avradını sikeyim aimdll.
Oh my god bro, what the fuck?
Bro, aimdll bro.
aimdll.
Yani aimdll bro, BBL aimdll. Abi maçı kazanamıyoruz.
Ya Kero.
Kopmadı ne sanki?
Beni yardım. Buranın klibini alın kanks. Dünya alem bu anı duymalı. <laughs> Chat'e atın bunu. Pausu Kero aldırttı zannediyorduk. Yo, ben size Paus'un muhabbetini söyleyeyim mi? Kanka Paus alsanız da tuvalete gideceğim. Kim dedi hatırlamıyorum.
Ekrem.
Ekrem mi dedi? <laughs> Allah çarpsın. Bak, Paus'un alınma olayı şöyle oldu.
Yalnız Paus'u alamadı, onu ben aldım işte.
Bak Paus'u da alamadı. Evet. Hatırladım aynen Ekrem dedi. Kanka Paus alsanız da oyun soğusun, ben de tuvalete gidip geliyorum. Muhabbet bu kanks. Biz o gelene kadar konuştuk tabi. Sonra Eko geldi, ne yapıyoruz kanks?
Bilirsiniz ama.
Harmanıyım baba nereci şarşafin.
Sen makina, sen makina.
Oh.
Siz daha boş yapmaya devam edeceksiniz zaten. Kelebeği almayacak. Ne yapıyor bu? Kelebeği almayacak olan var mı gerçekten aramızda?
Nice try.
İşte Süleyman Çakır arkada yankaz can çek.
Bir dakika.
Pompalısı var. Ha! Ha! Hadi lan!
Aa, mermi yok, mermi yok.
Vur artık şunu, vur.
Vurdun ki. Nice. Can çek, can çek. A'da adam.
Oğlum.
Kafana sıkıyorum kafana. Yemin ederim. Kanka izle bak, izle izle, çabuk izle. Bak. %100 kafasında ya.
Extreme bu arada Simon hemen içerisinde sanırım etkilendi. Extreme neler yapmaya çalıştı Extreme tam olarak anlamadım. Ama çok kolay oldu. Harika bir tap Pova'dan.
Çok güzel bir vuruş. Pova da biraz oyuna girdi. Biraz daha oyunu hissediyor. VPN'in yardımı var ve VPN'den teleporttaki duvar arkası çok güzel bir spray.
Oo.
Şimdi tabii retake başlaması için dediğin gibi önemli ultiler var. Bir tanesi bu. İpot'tan. Gadget geldi. Bunu kırmak mümkün değil. Ya geri kaçacaklar ya üstüne koşacaklar. Yani Gökhan'a da geliyor bunun devamında. Kısayla beraber Main'in bağlantısını kesmiş durumda.
Oo, kırar, kırar bu.
Onu dodge'lamaya çalıştı ama dodge'layamadı.
Aa, olmadı.
Harika bir ok geldi.
<laughs>
E5'en bu arada bir kill daha çık. Yaşı yemeyince infosu da burada kimse yok şeklindeydi. Elit geldi hemen yanına. Ve bir kill daha alabilir mi?
Oo.
Aldı onu da. Elit çok kaçırdı bu arada mermiyi.
Ne izliyoruz?
Hani Guardian'ı biraz kontrol etmek zor. <laughs>
<laughs>
Silah almak için deşe attı ama bu sefer de Spike'a yakalandı Kushner.
Ölmek istiyorum dedi resmen.
Sana öleceğime Spike'a ölürüm dedi.
aimdll'le Aslan arkadan gelecek. Durz'un kontrollü olması lazım. Çok kontrollü, çok güzel vuruşlar bunlar. Aslan'ı da buldu. Spray'ini çok güzel toparladı. Evet, kalan son iki oyuncu Logic Man'le Fred. Logic. Harika vuruş, harika.
Lobiye gelecek oyuncular var. Yakalamak istiyorlar. Logi'yi yakaladılar. İkinci oyuncuyu bilmiyorlar. Red'den bir headshot daha. İki silah düşürüldü. Çok büyük sorun değil Fire Flux için. Ama Fireflux'ın bunu seriye takım destekleyecekken bir anda işi daha farklı noktaya çevirdi. Son kalan isim Lauress.
Fred!
Lauress ve o da Muş tarafından yakalanıyor.
Fred Lawrence'i vurmaya çalışırken arkadaki oyuncuyu vurdu.
Fred doğru zehir perdesi de geldi. Yakın mesafe. Bu arada şimdi side tarafına ilk oyuncuyu gördü Logic. Yardım istiyor bir yandan.
Logic bu. Nate side arkasına doğru düşüyor. Smoke'tan çıkacaklar. Orayı tam olarak kontrol etmedi. Bakalım.
Çıkamadılar.
Tetik disiplini gelecek mi?
Oh!
Harika bir line-up. 4 ve 5.
Oh!
Toplamda bela geldi.
Bella!
Pova'dan inanılmaz bir oyun. Harika. Rahatlatıcı bir görüntü.
Kesinlikle. Yani gözünü kapattı, mouse 1'e bastı. <laughs> Güzel bir line-up. İlk 3 kill zaten line-up olurken dördüncüye karşı reaksiyon da gayet iyiydi. Ve 26. kill'i, 26 kill 10 asist bir anda fark etti Dubs. Evet, toplanıp bir yere girecek artık. Other side son 30 saniye.
Yani bu round bile aslında ne kadar Other Side'ın dikkatli oynadığına yani bir örnek.
Backside'de bu arada Izion var. Başlangıç.
Güzel bir yardımlaşma özellikle Double Door tarafında. Şimdi alabilir diye orada işaretlendi. Hemen iğnesini çıkaracak. Kameradan gelen iğne bu. Of! O neymiş öyle? Rakibi nefes almadı neredeyse. Oraya doğru bir alarm bot bıraktı. Alarm bot şu an işaretledi. İlk oyuncu daha buldu. İkinci de buldu. Kivs.
Neler diyorsun?
1 vs 3 oynuyor. Yakın mesafe flash geldi. Kivs!
İnanamıyorum.
Müthiş bir clutch roundu geliyor Kivs'ten. Eliyle koymuş gibi tek tek 3 oyuncu birden buldu, çözdü Spike'ı.
Ya çok ekstra ama yani ilk kill'i bulması içlerindeki en
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal ya.
Ananın amcu.
Tek tabanca.
Adamlar 4 kişi ya.
Siz bayağı kötüsünüz ya.
Cune.
Hele beni yak. Ortada düşman.
Oh! Jet havadayken mi vurdu beni?
Çekilin yolumdan.
Blind.
Oy.
One more, one more.
Nasıl yani ya? Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
NT.
Sorry guys. Nice. Nice abi.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum.
Dolduruyorum.
Abi.
Dolduruyorum.
Şuradan asist kasalım.
İyileştiriyorum.
Daha kuşunu yönetemiyorsun be.
Dolduruyorum.
Ay ödüm koptu. <laughs> Ağlayacağım şu an.
Buldum. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Thanks.
Yanlış geldi.
Heaven var.
3. Beklesene bir bekle. Ölene kadar bekleyelim Özgür abi bu adam.
Heaven galiba.
Ace, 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 ace.
Gel vur bak, gel vur bak.
Vurmuyor zaten. City, City'de ace, ace, ace.
Bekliyor burada. Seni bekliyor galiba. Aim bozacağım. Bunda galiba. Buna gitmiş.
Heaven'da, Heaven'da.
Solda.
80. 40 da ben vurdum.
Oy! İnanılmaz. İnanılmaz.
Helal lan sana. Oynuyor musun oğlum Helal lan sana.
Bozuk sağ klik abi.
Küçük.
Bay bay.
Nice.
Spike A'da düştü.
What?
3.